26 Nisan 1986'da Ukrayna'daki Çernobil nükleer santralinde meydana gelen bir felaket, tarihin en büyük nükleer kazalarından biri olarak kaydedildi. Felaket, çevre için büyük bir tehdit oluşturdu ve birçok insanın hayatını kaybetmesine veya ciddi şekilde etkilenmesine sebep oldu. Çernobil felaketi, santraldeki bir reaktörün patlaması sonucu meydana geldi. Patlamanın nedeni, santral çalışanları tarafından gerçekleştirilen bir test sırasında yapılan hatalı bir işlemdi. Test sırasında bir güç kesintisi oluştu ve bu da kontrol kaybına sebep oldu. Reaktördeki yakıt çekirdekleri aşırı ısındı ve sonunda patladı. Çevreye büyük miktarda radyasyon yayıldı. Felaketin etkileri hemen hissedildi. Patlamanın ardından radyasyon seviyeleri çevredeki bölgelerde büyük ölçüde arttı. Halkın tahliyesi yapıldı ve yaklaşık 50 bin kişi bölgeden tahliye edildi. Ancak tahliye işlemi yavaş ilerledi ve birçok insan radyasyon seviyelerinin yüksek olduğu bölgelerde kalmaya devam etti. Çernobil felaketi sonrası kontamine olan toprakların temizlenmesi için büyük bir çaba harcandı. Hayvanlar öldürüldü ve toprak temizlenmeye çalışıldı. Ancak felaketin etkileri hala hissediliyor ve Çernobil çevresindeki alanların bir kısmı hala kontamine edilmiş durumda. Felaketin etkileri insan sağlığına da büyük bir tehdit oluşturdu. Radyasyon seviyeleri yüksek olan insanlar çeşitli hastalıklara yakalandılar. Radyasyon maruziyeti nedeniyle kanser, kalp hastalıkları, enfeksiyonlar, cilt lezyonları ve diğer sağlık sorunları ortaya çıktı. Felaket sonrası radyasyonla ilgili hastalıkların tedavisi için çalışmalar yapıldı ve insanların maruz kaldığı radyasyon seviyeleri konusunda daha fazla araştırma yapıldı. Çernobil felaketi nükleer enerji güvenliği hakkında ciddi endişeler oluşturdu. Felaket sonrası dünya çapında nükleer güvenlik kuralları ve nükleer santrallerde güvenlik standartları artırıldı. Nükleer santrallerin inşası ve işletmesi için daha sıkı düzenlemeler getirildi. Çernobil felaketi sadece Ukrayna'yı değil tüm Avrupa'yı etkiledi. Radyasyon bulutu birçok ülkeye yayıldı ve radyasyon seviyeleri yüksek bölgelerde yaşayan insanları da etkiledi. Almanya, İsveç ve İngiltere gibi ülkelerde bile kontamine edilmiş gıdalar ve süt ürünleri tespit edildi. Felaketin ardından dünya çapında bir nükleer enerji tartışması başladı. Bazıları nükleer enerjinin daha sıkı düzenlemelerle güvenli hale getirilebileceğine inanırken, diğerleri nükleer enerjinin tamamen terk edilmesi gerektiğini düşünüyorlardı. Bu tartışmalar halen devam ediyor. Ayrıca felaket sonrası sarkaç etkisi adı verilen bir fenomen gözlemlendi. Bu etki, nükleer santrallerin çökmesi durumunda radyasyon yayılmasını önlemek için kullanılan betonarme binaların çökmesini önlemek için inşa edilen reaktör binalarının tasarımını yeniden düşündürdü. Sonuç olarak Çernobil felaketi insanlar ve çevre için büyük bir felaketti. Ancak felaket sonrası dünya genelinde nükleer enerji güvenliği hakkında ciddi bir farkındalık oluştu ve nükleer santrallerde daha sıkı güvenlik önlemleri alınması için adımlar atıldı. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.